Herkese merhaba. Önümde VIVO X üç yüz var. Ve bu cihazda klavye düzenini veya klavye dilini nasıl değiştireceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. O halde size klavyeyi sağlayacak bir uygulamayı açarak başlayalım. Örneğin mesajlar, notlar, tarayıcı, ayarlar herhangi biri olabilir. Sadece klavyenin ekranda olmasını sağlayın. Şimdi ise ayarları açmamız gerekiyor. Ayarlar üst panelde, bu yüzden dokunalım. Sonra diller seçeneğine dokunmamız gerekiyor ve burada tüm mevcut klavye dillerinin listesi var. Şu anda sadece İngilizce var. Şimdi klavye ekleye dokunalım ve burada seçebileceğimiz mevcut tüm klavyelerin tam listesine yönlendirildik. Kaydırarak bulabilirsiniz ya da arama kısmına dili girip dilin adını yazabilirsiniz. Bulduktan sonra sadece üzerine dokunun. Şimdi klavye düzenini seçebiliriz. Kullanmak istediğiniz seçeneği işaretleyin ve ardından bittiye dokunun. Ve size dili nasıl kaldıracağınızı göstermeden önce iki veya daha fazla dil eklenmiş bir klavyeyi nasıl kullanacağınızı göstermek istiyorum. Şimdi klavyemize geri dönebiliriz. Ve burada görebileceğiniz gibi yeni dilimizin yüklendiğine dair bir uyarı aldık ve değiştirmek için dil tuşuna dokunun. Ancak burada hiçbir yerde dil tuşu yok. Bu da işe yaramıyor. Ve ayarlar simgesine dokunduktan sonra tekrar dil listesine yönlendirileceğiz. Bunun bir hata mı olduğundan emin değilim. Yoksa bu yeni bir güncelleme mi? Artık böyle mi çalışıyor? Emin değilim. Emin değilim. Yine de size nasıl yapılacağını göstereceğim. O yüzden sadece bunu onaylamama izin verin. Şimdi size açıklamama izin verin. Eğer burada ipucunda gösterildiği gibi bir küre simgesi varsa ona dokunun ve cihazınız klavye düzenini değiştirecektir. Eğer yoksa denememiz gereken bir şey var. Bununla ilgili bir şeyler yapmamız gerekiyor. Peki ne yapacağız? Sadece bu üst paneldeki dört nokta simgesine dokunun. Ve gördüğünüz gibi burada sonraki dil seçeneğimiz var. Ve ona dokunduktan sonra eski olana aktarılacağız. Yani kamera demek istiyorum. Kamera değil ama klavye türü birinden diğerine geçecek. Ancak dürüst olalım, bu en rahat yapılacak şey değil. Bunu biraz daha hızlı yapmak isteriz. O halde yeni dili tekrar ayarlayayım. Burada yapabileceğimiz şey tekrar bu dört nokta simgesine dokunmak, sonraki dile dokunup basılı tutmak, tekrar dokunup basılı tutmak ve ardından bunu ilk bölüme sürüklemektir. Örneğin belki burada. Tamam, şimdi geri dönebiliriz. Ve gördüğünüz gibi şu anda küre simgesi burada. Bu sayede düzeni hızlıca değiştirebileceğiz. Ah, ayarlar öyleydi. Üzgünüm. Yani burada sadece küre simgesine dokunarak ne yazık ki bunu buradan buraya taşıyamıyoruz. Belki ayarlarda bir şey, örneğin emoji, çıkartmalar vesaire gibi bunu gerçekten değiştirmemize izin verebilir. Ancak size sadece göstermek istedim.
Eğer burada küre simgesi yoksa bunu nasıl yapabileceğinizi. Ve şimdi dili nasıl kaldıracağımızı göstereceğim. Ayarları tekrar açmamız gerekiyor. Dillere dokunun ve burada bu bölümde sağ üst köşedeki düzenleme simgesine dokunmamız gerekiyor. Kaldırmak istediğiniz dili işaretleyin ve çöp kutusu simgesine dokunun. Böylece yalnızca bir dil uygulanmış olacak. Ve tabii ki burada küre simgesi artık o kadar gerekli olmayacak. Aslında görebileceğiniz gibi hemen kaybolacak ve görünmez olacak. Ve bu yalnızca bir dilin uygulanmış olduğu anlamına geliyor. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.